Bu işin eğitimini alarak başladım. Bunun dinamik olacağını, sürekli değişimde olacağını, dönüşümün geleceğinin farkındayım. Her ne kadar yirmi altı yıl önce bu işe başlasam da ondan sonra teknolojinin gümbür gümbür geldiğinin, bu kadar hızlı olmasa da tüm sektörleri değiştireceğini biliyordum. Dolayısıyla da eğitimini aldığım yolda devam etmek istedim ve bu mesleği seçtim. Zor soru. Çünkü birkaç tane terimle ifade etmek daha kolay olabilirdi. Bir Agile Framework olurdu metodoloji tarafında. Çünkü sürekli işte bir şeyler böyle hızlı olsun, ondan sonra küçük küçük olsun ve bütünü yakalayalım mentalitesine sahip. İkincisi blockchain olurdu. Trust ve şeffaflık benim için çok önemli. Değerlerin interneti, nasıl ki blockchain değerlerin interneti ise ben de değerlerimle aslında bir bütünü oluşturuyorum. Dolayısıyla blockchain'i seçerdim. Hani sürekli aynı şeyleri duymuyorum ama hemen ister kalıbını çok duyarım. Çünkü bilirler benim bir şey olduğunda biraz sabırsız olduğumu, biraz bir şeyler için hızlı değer üretmenin önemli olduğunu, e, o nedenle de hemen isteri duyarım. Şimdi beni yirmi altı yıl önceye götürüyorsun. O nedenle de zor bir soru. E, yaklaşık yüzde elli gibi bir oran olduğunu hatırlıyorum. yirmi altı yirmi yedi kişi olduğunu söyleyebilirim. İki şey var. Birincisi rejenerasyon. Sürekli işte biyoteknoloji tarafındaki ilerlemelerin hepimiz için hem uzun yaşamı getirmesini, hem sağlıklı kaliteli bir yaşamı getirmesini ve insanların hasta kalmadan da sürekli yenilenmesini istiyorum. İkinci tarafta deneyimi o an gibi yaşayabilmek. Maalesef ki hayatı çok hızlı yaşıyoruz. Hızlı yaşarken de pek çok şeyi kaçırıyoruz. Bazen o deneyim anı, orada olmayı sonuna kadar yaşatabilecek deneyim teknolojilerini çok isterdim. Şimdi iki bin yirmi beş yılı hem teknolojinin çok daha hızlı geliştiği, artık hayatımızda hani olgun değil dediğimiz, e, yapıların da olgunlaştığı bir yıl. Dolayısıyla da öncelikle yapay zeka olmazsa olmazımız olarak hayatımıza girmeye devam edecek. O nedenle de yapay zeka yılı olacak diyebilirim. Diğer tarafta artık zamanı birazcık daha ekonomik her alanda verimlilik çok önemli olacak. Bu nedenle de bir sürü şey çıkıyor. Bunları özetleyen, kişiselleştirilen yapılar çok önemli olacak. Üçüncüsü de artık biraz daha insanların farklı yönde evrildiği, biraz daha kendine odaklandığı ve bir taraftan sektörün de geliştiği, dönüştüğü bir yıl olacak. Çünkü beklentilerle birlikte bizlerin de sektörde de hizmet ettiğimiz, e, yapılar daha hızlı örtüşmeye başladı. Dolayısıyla da ben güzel bir yıl bekliyorum. Yeniliklerin olduğu, işlerinin karşılığını bulduğu bir yıl bekliyorum. Bir de bu yıl altıncı jenerasyonun da artık hayatımıza katıldığı bir yıl. Özellikle sigortacılık sektöründe biz altı jenerasyona da hizmet eden bir sektörüz. E, dolayısıyla da çeşitliliğin olduğu, değerin olduğu güzel bir yıl bekliyorum.